Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı günler. Allah herkesin işini rast getirsin. Bugün akşam mezatımız var. Saat dokuz buçukta. Buradan yine kendi kümesimizden, dışarıdan da gelen kuşlar var. Çıkartacağımız Emre'den olanlar var. Kendimizden var. Bir çift sarı atacağım. Yine bir çift beyaz takkal atacağım. Akşam bekleriz abiler. Akşam mezata herkesi bekleriz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Akşam çekilişimiz de var arkadaşlar. Çekilişe bir adet Emre'den aldığım benim kendi kuşlarımdan kuş atacağım. Çekilişi başlattım. İki tane de ilaç var. İki ilaç, bir tane de benim kendi kuşlarımdan ilaçlar da salmonella, E. coli. Biri işte veba türü hastalıklara ilgili, ateşli hastalıklara. Biri de parazit. Arkadaşlar, parazit ilacı. Katılımlar başladı. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.